Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar, ben Kaan. Bugün e, mutlu ve heyecanlı bir videoya başlayamadım çünkü biliyorsunuz zor bir dönemdeyiz. İnsanların hepsinin başı bir sürü yani olaylar oldu. Keşke böyle olmasaydı. Hepimizin başı sağ olsun öncelikle. Video at- atmadım çünkü yani ne bileyim kötü hissediyordum kendimi. Bazı arkadaşlar şey demiş, abi işte güvercin e, sat. Bunlar da benim haddime değil arkadaşlar. Zaten gerekli yerlerde gerekli yardımlaşma platformları açıldı. İşte bu ne bileyim AFAD olsun, Kızılay olsun. Hepsi gerekli açıklamalarını yaptılar. Ben sadece işte yardım etmekte bulunabilirim. Bir de arkadaşlar işte buraya yardım edebilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz falan diyebilirim. Diğer türlü ben bir şey diyemem. Benim haddime değil çünkü. Zaten AFAD var, Kızılay var. Gerekli yardımlar toplanıyor. Yani bir insan içinden yardım etmek geliyorsa zaten battaniye alır, tırlara koyar, gönderir. İlla yani bir güvercin satılması, ne bileyim bir teşvik olmasına gerek yok. Bu arada şu gelen kaçak, kaçağın son hali. İki tane teke uçan kuşumla bakın şu an kaçak sefer de yapmaya başladı. Ama hala pencereye, balkona konuyor. Bir günde dışarıda kaldı. Bütün herkesin büyük geçmiş olsun. Yani başı sağ olsun demek istemiyorum ama yani hepimize büyük geçmiş olsun arkadaşlar. Yani başı sağ olsun, insanların akrabalarının ölmesi falan çok acı bir durum. Bir sürü arkadaşım vardı. Adana'da, Malatya'da, Adıyaman'da. Hepsine büyük geçmiş olsun. Allah'a şükür ki yani çoğundan haber aldım. Bakın kaçağımız şu. Herhalde inecek bugün. Çatıya kondu. Kondu çatıya. Şu ikisi de benim yeni yeni te- işte teke bıraktığım kuşlar. Bu ikisi birbirini biraz daha şımartsın diye uçuruyorum. Bakın bu da direkt hedefçidir. Yere kuş açmadan. Bir ar- bazılarınız diyor ki şey diyor işte yani sen hedefteyken bu kuş nasıl insin diyor da. Bakın bu da gök takkalı. O da gelip iner şimdi. Onu da yeni yeni teke alıyorum. Erkek. Bir iki gün oldu uçurmaya başlayalım. Bakalım ne yapacak şimdi. Aha geliyor. Daha yeni yeni teke alıyoruz. Taklalı inerse aha iniyor. Onu da açtık. Belki başlar. Bu kuşu ben hiç uçurmuyordum dostlar. Bu kendi kendine uçmaya başladı. Öyle uçmaya başlayınca da ellemedim. Onun eşi de bu arada yumurtladı. Şöyle size göstereyim. Yumurtlayınca biraz sakinledi kuş bugün. Şurada da pek rahatsız etmek istemiyorum. Kuşun ilk yumurtası daha. Ee, şey olur, nazik olur ilk yumurtada olan kuşlar. O yüzden pek şey yapmak istemiyorum, yormak istemiyorum. Kaçak da bakın orada. Yavrular vardı. Şimdi yavrular uçururum.
Kaçak da uçar yine. Yavruları genelde şurada içeride tutuyorum. Uçurmak istediğim zaman dışarıya alıyorum filan. Öyle. Arkada bir kutu yaptım. Kutuda duruyorlar. Uçuracağım zaman sonra gece gene şuradaki boş kafesleri alıyorum dostlar. Şurada boş kafeslerim var. Orada duruyorlar. Uçun kuşları. Onun eşi de burada. Buraya alıyorum onu. O da çolağımız. Çolağımız da yakında belki teke düşer. Nasip olursa. Bunlar da uçuyor bu şekilde. Şunlara bakalım bir de. Sabah kontrol yapalım. Sularım buz tutuyor bu arada. Dışarıya koyarsam tutmuyor. Kümes içerisinde buz tutuyor. Bakın bu buz tutmamış. Beyaz hala duruyor arkadaşlar. Hediye edemedim. Kimse gelip sormuyor. Çocuklar her gün kuş soruyordu. Artık gelip sormuyorlar abi kuş var mı hediyelik diye. Onlar da sıkıldı herhalde. <laughs> Sonra sonra onlar soruyor, ben yok diyorum. Öyle aramızda bir diyalog geçiyordu sürekli. Abi hediyelik kuşum var mı diye soruyorlardı. Suriyeli, Iraklı. Artık nerelilerse. Hep soruyorlardı. Abi hediyelik kuşum var mı diye. Ben de yok diyordum. Ah, şu kuşlar Adıyaman'da bir kardeşime gidecekti. Daha hala duruyorlar. Depremden dolayı ayın onunu da gönderecektim. Konuştuyduk en son çocukla. Aradım ulaştım Allah'tan ki iyiymiş çocuk. Kendindeymiş. Bir sürü dedi akrabam öldü dedi. Üzüldüm ya çok. Arıyorum konuşamıyoruz. Müsait de değil. İşte kötü arkadaşlar. Durumlar çok kötü. Şuraya bir daha gelmiş. Ayağımıza batar. Bakın kuşlar da şapır diyor yavaş yavaş. Kaç tane uçurduyduk? Allah Allah, eksik var sanki. Ha yok, dört uçurduydum evet. Bir tane normalde hep beş görüyordum ben de. beş uçurdum. He, beş uçuruyordum. Biri de şeyde yumurtada yatıyor. Bakın ya, şey gene kalktı. Kaçak. Kaçağı bir indirelim. Aha iniyor kuşlar zaten. Gel. He, kuş çıkmış da ona iniyorlar. Ben de diyorum bunlar inmezdi kolayına. Şu Arap erkek çıkmış. Bakın kaçak nasıl süzüldü giriyor sefere. <laughs> Karnı iyice acıkmıştır. Bir gün de dışarıda kaldı ya. Bakın size Arap erkeği göstereyim. Çok güzel oldu Arap erkek de bu arada. Şurada. Şu. Önceden sapık sapık vuruyordu. Takla atmayı iyice öğrendi. Şşş. Allah düşmez inşallah. Şşş. Pırıltı.
Gördünüz mü? Bayağı da. Ya uçursam aslında başlayabilir Arap erkek. Güzel bir şeyler yapabilir. Kaçağı da hala siz istediğiniz için uçuruyorum. Devam ediyorum. Güzel de oldu. İyi de kısıyor ama tek sorun ne biliyor musunuz? Ayak açtığı için konuyor. Ayak açmasa da hani sefer yapmaya gelse kuş buraya inmeye geldiği için her seferinde hani bazı kuşlar vardır şımarır. Şamatalı böyle gelir sefer yapar gider. O şekilde olsa çok da güzel olur. Çok da iyi olabilirdi yani. Şu kuşu bir çıkartayım da taş yesinler. Acaba yumurta felci geçirmemiş mi? Ha, geçirmemiş. İyi çıkmış. <gasps> Yumurtayı ne yapmış? Ee, iyi kırmamış yumurtayı. Altını o kadar çok pislikle doldurmuş ki. Şuraya bak. Şu pisliğin içinde kaybolmuş kuşun şeyi. Şunları atalım. Aşağı bahçeye gübre olsun. Önce şu kuşu bir çıkarayım. Kanat sesi falan gitmiş olabilir. Biraz yumuşamış. İlk yumurtası ya dostlar. Şöyle koyalım bir yumurtayı şuraya köşeye. İçindeki pisliği alayım bir. Bakın şunun içinde yumurta ne yapsın? Bunu hep içine taşımışlar. Yem attım sanıyorlar, uçuyorlar. Şimdi yemlerini de atacağım. Şuraya atayım burayı da. Şimdi düzgün yatar üstüne. Yumurta pisliğin içinde kaybolmuş. İyi ki kırılmamış. Üstüne basıp da kırmamış. Aferin. Ben kırdı zannettiydim. Şurada. Yemlik filcanım olacak benim. Ha buradaymış. Şunun dolusu bir tane atıyorum. Önce beyaza verelim biraz. Bak nasıl acıkmış da geliyor. Acıktın mı lan? Dün arkadaşlar aslında indirdiydim. Yem de yediydi. Ondan sonra yemi yedikten sonra geri kalktı. Ben de sinirlendim. İndirmeyle uğraşmadım. Hava da soğuk zaten. Dedim inmek istemiyorsan kal dışarıda. Bir gün dışarıda kaldı. Bak aklın başına gelmiş. Şimdi tepemde nöbet tutarsın he. Böyle. O kadar da bir nazik, o kadar da bir kibar Feyzo ki. Şöyle yesinler. Hatta biraz daha getirelim bunlara. Bu arada iki tane, üç tane yavrum çıkmış. Yavrularım da soğuktan ölmez inşallah. Onların da yemini içeride vereceğim bugün. Yeni çıkarttıkları için yavrulara. Bugün bir dışarıya çıkmasınlar. Beyaz da orada yemini yesin. Yiye dursun. Şunları da şöyle bir tık daha dökelim. Yanar döner tüye girmiş. Bakın kafa tüylerini patlatmış iyicene.
Devam edelim yemleme işlemlerine. Günüm böyle geçiyor dostlar. İşte oradan çıkıyorum. Bunların yemini veriyorum. Geliyorum buradan bakın. Bir kepçe daha alacağım şimdi şöyle. Orada <laughs> yiyor, gelip geçerken bunu da görüyorum sürekli. Şunlara vereceğim biraz. Parmağım sıkıştı, pardon. Şunlara bakalım. Vay maşallah. Birazcık bunlara vereceğim. Şöyle bunlara yeter bu. Bugün hava biraz soğuk. Kendimi de iyi hissetmiyorum moral motivasyon olarak. O yüzden damızlıkları içeride yemleyeceğim. Uçanları uçurdum zaten. Kanat aldırdım. Fazla da kuş uçurasım gelmiyor. Şunları da dökeyim. Bunların altına sahte çektiydim. Sahteyi kırmışlar. Nasıl kırdılarsa sahteyi. Sahteyi demişim ya işte. İçi boş yumurta çektiydim. Onu mahvetmişler. Hah. Hava da gerçekten soğuk. Bakın daha dışarıdaki karlar erimedi. Öyle. Uğraşıyorum vallahi. Kuşların suları da donmuş lan. Heh. İçindeki buzu şey yapıyorum. Kuşlar soğuk. İçse de bir şey olmaz. Zaten maya kusuyorlar arkadaşlar. Ama mayadan sonra mesela şey yapıyorlar ya. Siz söyleyin adını bak. Şurada iki tane bebeğim var. Gözükmez de şimdi flash açma, açmak istemiyorum. Biraz büyüsünler. İki tane yavrum orada var. Vay maşallah. Şunun da bir tane yavrusu çıkmış. Beyazların yumurtaları orada. Yatıyorlardır diye düşünüyorum. Ben gelince yumurtadan kalkıyorlar. Ben bırakayım yesinler bak. Burada bir hiyerarşi oluştu. Şimdi herkes yeme dalar. Bak beyaz yeme sokmuyor. Bir durun oğlum, orada yem var işte. Orada yiyin. Dışarıya çıkmak isteyenler var. Suyunuz var işte. Ah, su. Susayanlar vardır. Bu ses sakinleştiriyor kuşları. Yemleme yaparken de öyle bir ses çıkartıyorum ya. Piş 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 diye. Bebek pış pışlar gibi. Herhangi bir sorun olmuyor. Bakayım bunlar da yemiştir. Bakın şu Arap kırmış belini görüyor musunuz? İkinciyi çıkartacak. İkinci yumurtayı da çıkarırsa rahatlayacak canım benim.
İlk yumurtasında biraz narin davranıyoruz. Büyük ihtimal şu gökbenekliği de hani yavruyu çıkarttığını görürsek yavrunun onuncu günü falan güzel şamatalı hareketlerini izleriz. Buraya gelirken hatta görmüşsünüzdür videonun içinde taban taklalı indi. Daha güzel hareketleri vardı. Ama çek, çekmek istemedim ya. Hani biliyorsunuz canım istemiyor. Görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Umarım herkes iyidir.